Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bir yayına daha. Pazar videosuyla karşınızdayım. Bu videoyu da gene erken saatlerde çekiyorum ki hem oranlar düşmeden alın hem de siz de kendiniz daha rahat bir şekilde inceleyin bakın diye. Bu videoyu erken çektim arkadaşlar. Ee, fazla alacak bir şey yok. Zaten bir önceki videomda neler yaptık anlatmıştım. Hızlı bir video olmuştu. Çünkü çok maç vardı. Cumartesi bülten güzel. O videoyu izleyin bence. Kazandıracak maçlar var. Genellikle gollere gittim. Zaten ben hep gollere gidiyorum taraf bahsinden. Fazla böyle çok değinmiyorum taraf bahsine. Evet, anlatacağım fazla maç yok pazar günü için. Detaylarıyla birlikte iki, dört, altı, yedi, sekiz tane maçım var. dört tane de güvendiğim ama bültenime almadım. Belki kuponlarda bir kez daha inceledikten sonra alabileceğim dört tane de ayrı maçım var. Bir tane de artı altı maçım var arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Yani şu ana kadar indi <coughs> özür dilerim. İndeks maçlarında fena gitmiyoruz. Dün de vermiştim. Cumartesi kuponda da vermiştim. Kupon derken videoda da vermiştim. Bugün de bir tane sadece çıktı. Onu değerlendireceğiz. Bakalım bulabilirsek <laughs> tabii bültenlerde. Bulabilirsek faydalanmaya çalışacağız. Evet, hızlı hızlı başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Telegram grubunu hatırlatayım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubunda taratırsanız gruba hepinizi bekliyorum. Ücretsizdir. Kale maçım, kuponlarım, canlılarım hepsi orada. Ücretsizdir arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Ücretsizdir. Hepinizi oraya mutlaka bekliyorum. Evet, ilk maçımız saat on dokuzda kendi ligimizden Galatasaray Fatih Karagümrük. Arkadaşlar maalesef iddaa risk yönetimi de uyandı. iki buçuk üstüne oran açılmamış. Korner açılmamış. Belki maç saatine kadar açılabilir. Korner alınabilir. Ama büyük ihtimalle geçen sefer <coughs> ilk yarısına beş buçuk üstü açılmıştı. Genelde arkadaşlar Galatasaray maçında ilk yarısında dört buçuk üstü korner oluyor. Maalesef <coughs> özür dilerim. <coughs> Galatasaray maçına geçen hafta dört buçuk üstü açılmıştı. Yurt dışında oynayan arkadaşlar dört buçuk üstü alabilir. Ama beş buçuk üstü biraz risklidir. Bilginiz olsun. Büyük ihtimalle bizim iddaa risk yönetimi açarsa beş buçuk üstünden açacaktır. Arkadaşlar çok fazla söze gerek yok. Galatasaray'ın zaten form durumunu biliyoruz. Geçen altı sıfır kazandı. Ondan önce gene gollü maçlarla kazandı. Formdalar, açık ara liderler. Bu senenin de bana göre de şampiyonu Galatasaray olur diye düşünüyorum. Fatih Karagümrük gollü maçlar çıkartıyor.
Gol yollarında problem yaşamıyor. Yemede de problem yaşamıyor. Ve artı bugün için, pazar günü için bir handikapı daha var. Birinci ve ikinci kalecileri maalesef sahada olmayacak. Üçüncü kalecileri sahada olacak. Bu artı mı yazar, eksi mi yazar bilemiyorum. Yani üçüncü kaleci kendini göstermek için belki panterleşir. Ama çok iyi olsaydı zaten üçüncü kaleci olarak olmazdı. Dolayısıyla ben burada Galatasaray'dan net bir galibiyet bekliyorum. Fatih Karagümrük de büyük bir ihtimalle karşılık verir. Bu maçın iki buçuk üstüne ama oran yok. Oran yeterli diyenler ya da yurt dışından alan arkadaşlar iki buçuk üstü değerlendirebilirler. Fakat maalesef biz de mecburen üç buçuk üstüne yöneleceğiz. bir elli dokuzda bunun oranı var. Buna bile oran açmamış İddia Risk yönetimi. İlk yarı bir buçuk üstü diyeceğim. bir altmış dokuz. <coughs> bir altmış dokuz oran var. <clears throat> Riske atmaya değer mi? Bana sorarsanız değmez. <clears throat> bir altmış dokuz bir buçuk üstüne alacağımıza biz Galatasaray'ın ilk yarıdan bir buçuk atarını alırız. Daha iyi olur. Oran daha yüksektir. <clears throat> Zaten ilk yarının Galatasaray bir tane golünü açmamışlar. İlk yarı bir buçuk üstü açmışlar. Onu alalım arkadaşlar. Garanticiler ilk yarı bir buçuk üstüne gitsin. Fatih Karagümrük de bana, bana sorarsanız atar. Bu golü de belki de ilk yarıdan atar. İlk yarı bir buçuk üstü alalım. bir altmış dokuzdan ya da üç buçuk üstü alalım. bir elli dokuzdan. Daha da garantiye gitmek isteyenler bu maçın Galatasaray tarafından kazanılacağını düşünüyorum. bir ve iki buçuk üstüne bir otuz beş verilmiş. Bence bu günün en güzel bahislerinden biri. Kombinlerde kullanılabilir. bir ve iki buçuk üstü bir otuz beş arkadaşlar. Fena değil. Güzel. En azından iki buçuk üstüne oran açılmamış. bir ve iki buçuk üstüne bir otuz beşten değerlendirebiliriz. <clears throat> İkinci maçımız bugün gene de benim en çok güvendiğim kale maçlarımdan. Bugün de gene iki tane kale maçı vereceğim. Kale maçlarından bir tanesi olacak. Adana Demirspor, Kayserispor. Arkadaşlar Adana Demirspor çok güzel gidiyor. Çok gollü maçlarla maçı kazanmasını biliyor. Şu anda dördüncü sıradaki yeri hemen hemen garanti gibi. Ama üçüncü sıra için mücadele edecektir. Eminim ki bu yarıştan kopmamak için de elinden geleni yapacaktır. Kayserispor'un da <coughs> bir düşüşü var. Çağda, Çağdaş Atay'ın da açıklamaları bunu destekliyor. İtiraf niteliğinden resmen. Kayserispor'da ciddi bir düşüş var. Ee, Kayserispor destek verir mi? Umarım verir. Bu maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Adana Demirspor'dan doğal olarak iki tane gol bekleme hakkım. Bunun da oranı bir otuz dört. Bugün benim en güvendiğim maçlardan bir tanesi bu. Adana Demirspor'un iki tane atarı. Bunun da oranı bir otuz dört. Maçın ilk yarısından gol ve goller bekliyorum. Riski seven arkadaşlar ilk yarı bir buçuk üstü alabilir. Yurt dışından oynayan arkadaşlarımız da her iki yarıda da gol olur seçeneğini eklerlerse bence yanıltmaz arkadaşlar bugün. Ee, Adana Demirspor kazanır ve bir buçuk üstü bence de bu da kuponlara, kombinlere girebilecek niteliktedir. Bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben aklımdan geçen yani Adana'nın burada bir ve iki buçuk üstünde kazanması. Ama evin iki tane golle bir otuz dört vermişler. Bence güzel oran, kombinlerde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Bu da günün bana göre kale maçlarından bir tanesidir. Bir tane daha kale maçım var. Onu da söyleyeceğim. Gelelim günün en güzel, en keyifli izlemesi, seyir zevki ve hızlı bir futbol açısından bizi bekleyen bir maç. <coughs> Bir maç. Saat on beş otuzda P S V Eindhoven Ajax maçı. Ligde açık ara lider olan Feyenoord'u bu iki takımın yakalaması hemen hemen imkansız gibi. Tabii imkansız diye bir şey yoktur da hemen hemen imkansız gibi Ahmet. Çünkü e, doğru hatırlıyorsam sekiz puanlık bir fark var. Feyenoord'da kolay kolay bileği bükülmüyor. İkisinin de puanı hmm, nereye yazmıştım? altmış iki idi doğru hatırlıyorsam. Evet. İkisinin de puanı altmış iki arkadaşlar. İkinci ve üçüncü. Yani birbirlerinin rakipleriler. Dolayısıyla birbirlerinin rakibi olan iki takımdan karşılıklı gol izlememiz en doğal hakkımızdır diye düşünüyorum. Bunun oranı bir otuz üç. Bu kombinlerde güzelce değerlendirilebilir. Yanıltmaz diye düşünüyorum. Aynı zamanda maçın karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Yani karşılıklı gol oynamayı sevmeyen arkadaşlarımız var grupta. Direkt iki buçuk üstü alabilir. bir kırk dokuzda oranı var. Özür dilerim. bir otuz altıda oranı var. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstün oranı bir kırk dokuz. Ben bunun ilk yarısından bu maçında gol ve goller bekliyorum. İlk yarı bir buçuk üst alırsak iki sıfır altı oran var. Hatta biraz abartalım. İlk yarı karşılıklı gol var diyelim arkadaşlar. Ama buradaki benim ana bahsim karşılıklı gol var olacak. Bu arada arkadaşlar bir hatırlatma daha yapayım. Şimdi geçen gün bir tane takipçim bir şey yazmış. Abi demiş işte bir maçı söylüyorsun ama işte K G olur, üst olur, bu takım iki tane atar.
Ben de arkadaşlar açıklamalı bir şekilde cevap yazdım. Dedim arkadaşlar hani ben şimdi maçın gidişatına göre olabilecek senaryoları söylüyorum. Dolayısıyla hani K G olmadı, üst bildi, üst bitti ama ben kazandım demiyorum. Mesela geçen gün Sevilla Manchester United maçında benim ana bahsim karşılıklı goldü ve ben bu maçın karşılıklı gollerle üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Sevilla üç sıfır kazandı. Ben dünkü videoda da bunu açıkladım. Ben burada yanılmışım dedim arkadaşlar. Çünkü ben bu maçın karşılıklı gollerle üste taşınmasını bekliyorum. Benim ana bahsim karşılıklı gol demiştim. Aynı şekilde ben bütün videolarımda da senaryoyu söylüyorum. Nasıl olabilecek bana göre kafamdaki maçın oyunu, oyun diziş, gidişatı, dizilişine göre ben e, anlatıyorum. Bu maçın bu şekilde olabileceğini, işte aynı bir şekilde P S V Eindhoven Ajax maçında ben bu maçın karşılıklı gollerle üste gitmesini bekliyorum dediğimi üstüne basa basa söylüyorum. Sonunda da benim ana bahsim karşılıklı goldür diyorum. Bu maçı bir taraftan bir taraf üç sıfır kazanırsa ben başarısız olmuş oluyorum. Çünkü benim ana bahsim karşılıklı gol. Ben size iki buçuk üst demiyorum. Ha, senaryoyu söylüyorum. İsteyen iki buçuk üst alabilir. Ama ben kuponumu karşılıklı gol var olarak alacağım. Bunu da zaten üstüne basa basa söylüyorum. Benim ana bahsim karşılıklı goldür. Ben kuponumda karşılıklı gol var olarak kullanacağım. Bu maç ama karşılıklı gollerle üste gider dedikten sonra bir tarafı üç sıfır alırsa ben başarısız olmuş olarak kendimi kabul edeceğim. Üst dedim, ben bildim, yok arkadaşlar. Ben bu maça karşılıklı gol var diyorsam karşılıklı gol var olmazsa ben yanlış yaptım demektir. Neyse, herhalde anlatabildim. Yani çoklu bahis vermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ben sadece senaryoyu anlatıyorum. Ana bahsimi de sonrasında söylüyorum. Evet, gelelim saat on yedi kırk beşte Feyenoord Utrecht maçı. Burada arkadaşım, arkadaşlar maça baktım. Doğru dürüst oran yok. Değer oran yok. Burada alınabilecek yani iki buçuk üstüne bir yirmi dokuz. Şimdi ben Utrecht'ten zaten gol beklemiyorum. Ha bir tane atarsa fena olmaz. iki buçuk üst bana yeterli diyenler bir yirmi dokuz alabilir arkadaşlar. Fakat <coughs> burada şöyle bir bahis var. Yani üç tane toplam doksan dakikada üç tane gol bekleyip bir yirmi dokuzdan almaktansa Feyenoord'un ilk yarıda atacağı bir tane gol bir otuz. Ben bunlarım arkadaşlar. Benim buradaki ana bahsim budur. Ev sahibinin ilk yarıdan bir tane gol atar.
Maçın aynı zamanda Feyenoord tarafından kazanılacağını düşündüğüm için bir ve iki buçuk üst bir elli altıdan da değerlendirilebilir. Ama benim buradaki ana bahsim ve kuponumu alacağım ana bahsim ev sahibinin ilk yarıdan bir tane gol atarı. Ve bu da benim ikinci güven bahsim arkadaşlar. Bu ikisini kombinlersek Adana Demirspor iki atar bir otuz dört, Feyenoord ilk yarı bir gol atar bir otuz. Bu da yaklaşık bir yetmiş beş bir seksen bandında bir oran yapar. Yurt dışında da bu ikidir. YouTube kuponumuz da bu olsun arkadaşlar. Bir gelelim diğer maçımıza. Aalesund Bodo Glimt. Arkadaşlar Bodo Glimt biliyorsunuz Norveç Ligi'nde benim takımlarımdan bir tanesi. Takip ettiğim, izlediğim bir takım ve bıraktığımız gibi de geri geldi. Geçen hafta indeks altı idi indeksi. dört sıfır kazandı. Biz o maça üç buçuk üstü oynamıştık. Hatta <coughs> yanına da şimdi hatırladım. P S V ilk yarı bir buçuk üst, <laughs> Ajax ilk yarı bir buçuk üst ekleyerek tam beş oranlı bir kombin hazırlamıştık. Ve kuponumuz geldi çok şükür. Bugün de Bodo Glimt bizi yanıltmaz diye düşünüyorum. Bu maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Ana bahsim budur. iki buçuk üst. Fakat burada ben Aalesund'un da gol bulacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Bodo Glimt'in iki tane atarı oran yeterliyse düşünülebilir. Burada bir bahis daha var arkadaşlar. Bodo Glimt'in ilk yarıdan bir tane gol atarı. Bakın iki buçuk üstte bir otuz sekiz. Bodo Glimt'in ilk yarıdan bir gol atarı bir otuz sekiz. Yani üç tane gol beklemektense doksan dakika ben kırk beş dakika Bodo Glimt'ten bir tane gol beklerim arkadaşlar. Bu bence, bence daha mantıklıdır. Burada iki tane ana bahis vereceğim. Ya bu maça iki buçuk üst alalım, çekilelim. Kim atarsa atsın. Ya da Bodo Glimt'in deplasmanın ilk yarıdan bir tane gol atarını. Ben kuponumda Bodo Glimt'in deplasmanının ilk yarıdan bir tane gol atarını olarak kullanacağım arkadaşlar. Benim buradaki ilk bahsim budur. İkinci kuponumda da iki buçuk üst olarak alacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, gene gelelim günün gene keyifli geçecek maçlarından bir tanesine. Bayer Leverkusen Leipzig. Bayer Leverkusen arkadaşlar dört birlik skorla Gilozon'u kupadan eledi. Oldukça formdalar, oldukça moralliler. Ben bu maçta da gene Leverkusen'den gol ve goller bekliyorum. Leipzig de boş takım değil. Leipzig de boş geçmez arkadaşlar. Karşılıklı gol bir kırk iki. Güzel oran. Değerlendirilebilir kombinlerde. iki buçuk üstün oranı daha da güzel. bir elli altı. Bu neden olmasın. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Kuponuma karşılıklı gol var olarak ben ekleyeceğim.
Aynı zamanda kafamdaki senaryoda ilk yarıdan biraz böyle birbirlerini tartarlar diye düşünüyorum. Maç ikinci yarı açılırsa açılır. İkinci yarı daha çok gol olur seçeneği bir seksen birdir arkadaşlar. Yüksek oran kovalamak isteyenler, düşük misli işte veya sistem oynayanlar ikinci yarı daha çok gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Gelelim benim takımım Macaristan Ligi'nde Paksi. Ee, Kisvarda ile oynuyor. Arkadaşlar ben Paksi maçlarına genelde ilk yarı sıfır beş, ilk yarı bir buçuk üst, ilk yarı karşılıklı gol, ben bunları deniyorum. Ki bugüne kadar da yüzde seksen oranında kazandırdı. Bu maçın gene karşılıklı gollerle üste taşınmasını bekliyorum. Buradaki ana bahsim arkadaşlar iki buçuk üst olacak. bir otuz altıda oranı var. Ama canlıdan biz buna ilk yarı gol, erken gol gelirse ilk yarı bir buçuk üstü veya ilk yarı K G, artık maçın gidişatına göre bakacağız. Ee, şu an için bizde açık değil. Maçkolik'ten baktım ben bu Bodrum maçına. Yurt dışından da birazcık inceledim. Şu an için bizde açık değil. Belki ileriki zamanda açarlar diye düşünüyorum. Bodrum Denizli Spor maçı arkadaşlar. Burada klasik Bodrum Spor'a biz sürekli ilk yarı Bodrum Spor gol atar alıyoruz. Yani yüzde doksanda Bodrum Spor bugüne kadar bizi yanıltmadı. İlk yarıdan mutlaka bir tane gol atıyor. Hatta penaltı olur seçeneği varsa penaltı olur seçeneği de işaretleyin. Yani yüzde yetmişte penaltıdan gol atıyor Bodrum Spor. Ama biz ilk yarıdan bir tane golünü Bodrum'un alacağız. Bu maçın iki buçuk üste taşınmasını ve bunun Bodrum tarafından taşınmasını bekliyorum. Evin iki tane golü eğer mantıklıysa, oran açılırsa güzel. Yurt dışı sitelerinden baktım ben. bir ve bir buçuk üstün oranı bir otuz sekiz. Kombinlerde değerlendirilebilir. Oranı bir tık yükseltmek isteyenler bir ve iki buçuk üstünde alabilir. bir seksen beş. Arkadaşlar ama benim buradaki ana bahsim ilk yarı ev sahibinin bir tane golü olacak. Eğer açılırsa bizde değerlendirin. Açılmazsa canlıda büyük ihtimalle açarlar. Oradan bakarız arkadaşlar. Evet, bir de indeks maçı vereceğim. Artı altı düşündüğüm bir maç. Ee, Almanya Oberliga. Saat on beşte başlayacak. Umarım doğru telaffuz edebilirim. Woltmershausen. Tekrar söylüyorum. Woltmershausen. Bremen Haven. Kağıdı kalemi çıkartın arkadaşlar. Tek tek tekrar, tekrar etmek istiyorum. Saat on beşte Oberliga.
Woltmershausen Bremen Haven. Bu maçın arkadaşlar artı altı bitmesini bekliyorum. Tabi orana bakacağız. Bulabilirseniz yurt dışında. Yurt dışında büyük ihtimalle açmazlar. Yurt dışından bulabilirsek bu maça iki buçuk üst oranı biraz düşük olur ama kombinlerde değerlendirilebilir. üç buçuk üstte deneyebiliriz arkadaşlar. Riski sevenler dört buçuk üstte yapıştırabilirler. Arkadaşlar maçlarım bu kadar. Bir tane de kupon verdik. YouTube kuponu. Bakalım pazar günü nasıl geçecek. Ee, Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'a yazarsanız. Ücretsizdir arkadaşlar. Gruba gelin. Oradan kale maçlarım, kuponlarım, canlılarım nasıl gidiyor bakarsınız. Denersiniz bir hafta on gün. Hoşunuza giderse kalmaya devam edersiniz. Başarısız bulursanız çıkarsınız. Zaten herhangi bir şey talep etmiyoruz. Ücretsizdir arkadaşlar. Instagram'dan beni mutlaka takip edin. Aynı şekilde iddaalıyız diye yazarsanız Instagram'a beni bulursunuz. Oraya da mutlaka gün içerisinde bir tane maç atmaya çalışıyorum. Çünkü oradaki video çekemeyecek durum olur. Vakit olmaz veya hızlı bir maç olması lazım. Oradan paylaşırım. Genellikle böyle en güvendiğim kale maçlarından bir tanesini atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar kanalımız daha yeni. Beni lütfen abone olarak izleyin. Çok zor değil. Abone ol tuşu var. Oraya basacaksınız. Bir de bildirimleri açacaksınız. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de noktada olsa bir yorum bırakırsanız harika olur arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Elinize, yüreğinize sağlık. Bugüne kadar kanalıma çok güzel yorumlar geldi. Beğeni sayısı, yorum sayısı, görüntülenme sayısı her geçen gün artıyor. Beklentilerim de üzerinde olmaya başladı. Hepinize çok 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 ama teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans. Allah'a emanet olun.